Where'd you find?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve bugün sizlerle Grid 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyunmuş, hemen start new game diyelim bakalım, okey diyelim, işte burada bir şeyler yapacaksın edeceksin falan filan diyor da. <clears throat> Create new save data diyelim. Yani yeni bir oyunda yeni bir kayıt dosyasıyla başlasın. World Series Racing diyelim bakalım dünya yarışlarında ne olacak. Bakalım. Oralar yükleme ekranı. Biraz drop olabiliyor. Evet. Ha, burayı sol klikle geçebiliyorduk herhalde. Bura mıydı? Bir yere sol klikle geçebiliyorduk. O oyunun başındaydı. Ha, tamam. Evet, şimdi burada efsane bir Mustang ile yarışıyoruz. Evet. Oyunun kontrolleri WASD, hard brake neydi bu? El freni. Handbrake pardon. Hayır. Drift falan da atabiliyoruz. Ona keza. Bakalım şu an en sonun. Yok, bizden sonra bir dayı daha varmış. Ben bunu geçeceğim ama. Çok efsane <laughs> geçti yemin ediyorum ha. Hop hop ayı. T kamera tuşlarımız. Pek kamera alanına pek yüklenilmemiş. Mesela böyle güzel bir yarışta iç kamera falan da olabilirdi ki bu zaten eski bir oyun. Bunun oyunla ilgili bir düşünce barındırmasak yeridir. İşte ondan sonra önde var. Kaputtan göre bakın. Görüyor musun motorun oynayışını? Hayır lan, sen çarpmasaydın iyiydi, toplardık biz oradan ya. Bakalım, ufak bir drop olabilir. Droplar olabilir. Galiba zaten sonuncu bu oyunda olduğumuz şey fark etmiyor diye hatırlıyorum sanki ya. Kaybı sonuncu falan olsak yani amacımız birincilik değil. Ama zaten yoktan ilk 3 diyecektim de daha dördüncüymüşüz. Zaten bu da son durdu galiba. Ve bitti. Burada bak şu slow ekran çok güzel. Bak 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 bak. Bakalım.
Evet, şu anda YouTube'a upload ettik.
Patrick Callahan here. I see you've been making waves across the racing community with your videos.
Upload ettik videolarımızı. İzlenmeyi nedense hep hiç göstermiyor.
You've already gained quite a following.
Like'ladı bütün. Vay dedi, nasıl kaza yapıyor oğlum böyle, sonuncu olan adam nasıl like'larlar falan dedi.
I've been searching for a driver on the rise to help me take a plan of mine to the next level.
Top 3'teki adam gibi dandik bir tanıtımı nasıl like'larlar der gibi.
I have an opportunity for you, if you're interested, to help me create the most comprehensive racing series in the world.
<clears throat> Bunlar diğer yarışlar ve en üstte de bir yarış çıkıyor.
No need to decide right away. I've set you up with a track day at Indianapolis Speedway.
Club Drag Truck bilmem ne diye.
Enjoy it. Practice and consider my offer.
Bir arabamızı burada bir tek tur kapıştırıyoruz.
I'll be in touch in a few days.
Bakalım ondan sonra ne olacak? Yine Ford Mustang'le beraberiz. Oo, yakıyor kardeş arabaya. Şey ne diyorlardı? Amerikan kası diyorlar bunlara. Indian Police. Neydi? Indianapolis. Bu bir şey de ya. Indianapolis mi neydi? Burada yine arabamız var. Bak bak, görüyor musun şu? Uf. Çok güzel görünüyor vallahi. İlk kalkışta böyle, bir de vites değiştirmelerde seslerde bir tuhaflık oluyor. O sorun benden bilmiyorum. Burada dümdüz gidiyoruz. Şu güneşin vuruşuna falan bir bakar mısın? Buralar artık drift mekanı gibi bir şey oluyor. Burada full drift takacağız. Yani oyun bizden onu istiyor. Bak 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 bak, görüyor musun? Vay vay dayı be. Ne ara gaz çekiyor bak. Zaten artık gerçek makine vereceklerdi altıma var ya. Ne uçururdum ben bunu be. Bakalım turlayacağız biraz. Oyun gerçekten beni çok sardı ya. Steam'de 49 lira gibi bir fiyat etiketi var. Bak şu da çok güzel. Bitecek şimdi çünkü. Yok bitmeyecek tane bitirebiliyoruz.
Gibi. Hemen ESC'den şu sezondu galiba bunun anlamı. Sezonu bitirelim. Confirm onaylayalım. Şimdi işte asıl olaylara şimdi dalıyoruz bak aga. Buralar çok cidden çok enteresan.
I've been keeping my eye on the racing scene for a while now, and your performance in Chicago is the reason why you had to drive around the Indianapolis Speedway.
Chicago. Chicago'da bir olaylar var dayı diyor.
Now I have something to offer.
Şu diyor connect'le diyor, bir bilgisayarlara bir bak bakalım diyor.
My dream is to create a world series of racing. Imagine the high-speed racers from the U.S., the technical guys from Europe, and the drift kings of Asia, all in one competition to determine the world's greatest driver.
Bak bak, gördün mü bak. Ne güzel duruyor, ne güzel duruyor.
But first, we need a spark. We need a star. And that's where you come in. To get our name out there, I've set you up with some of the USA's elite racing clubs. Once we get the U.S. clubs on board, sign some of their drivers, get their fans, then we can start hosting our own events.
İşte bu arabayı adam edeceğiz biz. Biz bu arabayı adam edeceğiz. Evet, şimdi bilgisayara bağlandık. Adımız enterlamamız gerekiyor buradan. Silme tuşuyla siliyoruz. Adımız Atakan olsun. Enterliyoruz. Surname. Hadi bunu da böyle yapalım. KC. Ne? Age. Yaş sınırlaması, yaş olayı da varmış. Ne diyelim buna? Aynen 21-30 diyelim. İşte burada Türkiye'de var. Türkiye'yi seçeceğim ben. Tamamdır. Continue diyelim. Devam edelim. Names diyelim. Bu neyse anlamıyorum. Ha, A diyor. Buna Android'e geç. Ne o? Çünkü ne anlama geldiğini tam bilmiyorum. Bu ekranı ESC ile atlatabiliyormuşuz. Tamam. Easy değil tabii ki de full yapacağım. Ne demeç demek kırışını full diyelim ya. Oyun biraz gerçekçi olsun yani.
So first, you've got an invite to compete with New Union Race Club and their star driver, Harrison Carter. If you can give him a good challenge, it should get him interested in joining up with us.
Kaliforniya'da yarış varmış.
In race events, the aim is to cross the finish line ahead of your competitors.
Kaliforniya'ya gideriz aga, ayıp ettin yani.
You're going to need all of your driving skills to make your way through the pack and bring home the win.
Şimdi Kaliforniya'ya bizim gibi adam gitmeyecek de kim gidecek? Bu akıldaki büyük bir sorudur. Biz gitmeyeceğiz de kim gidecek ya? 4.6 kilometreymiş. Ayıp ettin biz. 1000 kilo bir depoyla zaten bizim araba 600 yakıyor ya. Daha kilometrede 17 kuruş mu ne? <laughs> Öyle dayılar vardı. Ya Faruk, bizim bu araba kilometrede 17 kuruş yakıyormuş. Vallahi bizim dayının araba 14 diyor, bilmiyorum. <laughs> Ford Mustang Mach 1. Mach belki bölüm adıyla ilgili bir şey olabilir de arabamız Ford Mustang. Tek tek turmuş. Şurada arabalar çok efsane ya. Ne o, ne o, ne bilmiyorum.
Biraz geç başladık. Yakalarız diye umuyorum ya. Onlar bizim kadar akıllı değil çünkü onlar bilgisayar. Bak görüyor musun? Öküz mesela burada fren gibi bir şey yaptı. Çok efsane, çok efsane döndüm. Vurdum. Ama işlemedi tabii ki. İşleseydi çok iyi olacaktı. Şu anda 6 kişilik bir yarışmış, sonuncuyuz. Oğlum biraz yavaşlayın ya. Sert bir dönüş var bakın. Orada fren basmanız lazım mesela. Tabii ben basmayacağım. Bassaydım keşke. Keşke bassaydım. Keşke bassaydım. Bu ne lan? Tekerlek düştü. Dayı. <laughs> Flashback ne mesela? Ya geri alıyor. Aa. Ha iyiymiş. Cidden sevdim bak bunu. Flashback var. Geriye sarıyor. Ama yine geri. Yine geri saracaksın. Oha, oyundaki kamera kırıldı bu sefer. <laughs> Niye ben satıyorum bu aralar? Tamam, fren sık, fren basmak önemli bir şeymiş. Onu anladım. Ama bunları da geçelim ya birkaç tanesini en azından. Ama dayı şimdi senin geçmişini ben söveceğim ha. Bu ne lan? Oo. Kaçıncıyız? Altıncıyız. Hala altıncıyız. Bunlar bize turu bindirdi. Oğlum siz bilgisayarsınız ya. Oğlum bu ne? Restartlayacağım ben. Galiba restartlaya restartlaya bu video yarım saat olur ha. 10 dakika olmuş zaten. Bakalım şu an göt göte gidiyor. Arka arkaya gidiyoruz. Şu çekilmiyor ki yavuşuk. Çok pardon, ağzımı da bozmak zorunda kalıyorum bazen. Hadi bakalım beyler. Başlıyoruz. Şunu geçtim, tamam bak şimdi bunu ben geçiyorum şu an. Ama bu yavşak beni... Yok o kelime yok hocam. Hocam o kelime yok. Alo ses 1 2, o kelime yok. Tabii ki de flashback. Tamam burası iyi.
Ya! Allah Allah, bak kardeşim hadi tamam beni geçtin de oyunuma da drop yedirtiyor yiyor. Senin sayende. O yüzden oyunuma drop yedirtme. Lan! Oğlum! Geçti. O da geçti. Vallahi o. Bu duruşu ben böyle oynayacağım ya. Belki böyle biraz daha mı sağlıklı olur? Araba sola çekiyor lan. Ya son restartım. Bu da olmasa videoyu bitiririm. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Daha 14 dakika aslında pek fazla değil ama. Hani 2 saatlik yayın yapıyoruz. 4 dakika ne alaka? Arabanın markasını okuyacağım lan neredeyse. Oyunun görselleri çok kaliteli aga. Bak bak drop'u görüyor musun? Çekil lan. Aa. Tamam, sen de ben yaslarsam bu virajı alırım. Çok iyi. Tamam, bu sefer oyun çok sağlam gidiyor. Lan! Biri çarptı mı acaba bizi arkadan sanki? Üçüncülük de yeter şahsen bana. Beni tatmin etti yani şu an. O kadar zor yol pistlerini. Ara gaz yapmayacakmışım ya, ben şu an onu anladım. Bir de önden daha kolay sanki bu kaput kamerası. Hayır! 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 Lan! Nasıl yapacağız? Dur bakayım. Ya hocam. Hocam. Aa, kaputu gördün mü? Araba nanaya kaydı abi. Son. Bak son. Cidden şu an son. Bu ne ya? Buna en iyi direksiyonla oynarsın ha. Bak ben sana diyeyim. <clears throat> Arkamdaki de arkamda ha. Ya. Neden bir arabaya çarpmayı bu kadar çok seviyorsunuz? Neden yani profesyonel insanları kaldıramıyorsunuz? Bak bu da beni aşağı mı itecek? Ne yapacak ya? He? Sen de beni aşağı mı itmek gibi bir planın var. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Çok bağırmışım lan. Son aga. Bu yarış böyle bitecek ya. Bana ne ya? Sonuncu bitireceğim. Ne yapayım ya?
Bakayım joystick ayarlayabilirsem yarın bu oyunu bir joystickle oynayalım. İyi la, yetiştim adamlara bak ha. Yazık garibim, sağ arkası topu kırılmış. Hop. Hocam selamun aleyküm. Cıptız cıptız. Ha, efsane geçtik la. Öndeki fren yapınca arkadaki yaptı. Arkadakinin de yapması gerekince arkadaki öndekine uyamayacağı için ön fren yapınca arkadakinin ona çarpma suretiyle bizim yaptığımız ekstra top speed hızıyla senin ben ağzına sıçayım. Aa! Hemen back speed. Aa, üçüncü zaten bitişmiş la. <laughs> Bitiş üçüncü. <laughs> Yani bitişe de böyle farkımızı koyuyoruz açıkçası. Continue diyor, bir hayırdır? Hmm. Geç bunları. Gerek yok. Biz zaten üçüncü olsak da birinciyiz kardeşim. Fans 3500. Ha. Ne la bu? Ekstra şey bu galiba. Hayranımız. Yarışlarda böyle hayranımızı arttırıyoruz. Öyle bir anlama geliyor geldi bana şahsen. Bunu geçemiyoruz. Geçtik mi sol klikle? Ha. Oo, Nissan geldi. Aga iyi. Top speed. Bunları. Power'lar aynı gibi. Bunun top speed'i biraz daha fazla. Drift özellikleri aynı. Ne R arkaydı galiba. Arkadan itiş aynen. Arkadan itişli. Are you sure? Ne? You all me your message. Yes diyelim. Neymiş ki o? Sponsorumuz olmadı. Aa, sponsor yapacağız. Hmm. Buralarda niye droplu? Bilmiyorum. Ya G yap bir tane geç ya. Done. He, Done varmış. Bir tane seçmem mi gerek? Seçtim işte. Ha, bütün hepsini dolduracağım ha. Bas anasını satayım. Nasıl olsa eğlenceli oynuyoruz ya. Neymiş ki bu? Patterns, Colors. Ha, arabanın rengi değişiyor. Arabanın durduğu yer falan değişmiyormuş şu numaralarla ya. Çok saçma bir yerde şekilde duruyor şu an. Neyse bunları yapma. Bunları da yapma. Bunları hiç yapma. Done'de geç. Yarış bakalım biraz. Events. Eventlere bakalım aynen. Kariyer. Kariyer önemli. Hmm.
Test drive. Neyse, test yapmayacağım. Bakalım, buna bir bakalım. İyi şanslarla bir şey demiş.
Face Off is a one-on-one, no-holds-barred charge for the line. There are no penalties for contact. Just remember, you can push hard, but so can they.
Evet, güzel bir şey dedi. Gerçekten güzel bir şey dedi. Her şey anlam koydu yani. Aa, bunu mu seçmek zorundayız? Gelsin. Araba sesiyle beni etkiledi şu an gerçekten. Araba sesiyle yani dedi ki kardeş ben seninim. Bakalım 20 dakikalık bir video oluyor. Umarım bu her 20 dakika. Umarım bu her 20 dakikayı da üşenmeden izlersiniz. Değiştir değiştir, dışından bak şu arabaya. Hocam yakıyor. Ateş ediyor ateş. Tıkır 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 tıkır. Arabayı çizmek istemiyordum. Oha, kapı açıldı. What the hell? Yok, kapıyı oturttular geri yerine ya. Onu hemen sanayideki Faruk abi var, onu gösteriyorsun. Diyor ki kardeş sağa dön sola git, oradan şunu yaparsın, hallolur. Ben bu arada birinci, yani iki kişiymişiz ki zaten. Ha, face hit. Face to face mi ne bu? Kafa kafaya. Öyle geçiyordu adı galiba. Of. Oho. Şey oluyor bu, şey oluyordu bu galiba. 360. Evet, o tamponu düşürmek için yapmıştım ben. Aa. Adam bize mi yol? Oha. Adam bize yol verdi ama biz bunu değerlendiremedik. Restart. Restart. Tabii ki de restart yani. Tabii ki de, tabii ki de yani. Of, ateş ediyor makine ya. Şunu çok seviyorum yemin ediyorum. Tut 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 tut. Aferin bak, bu iyi yarışçı çıktı. Ama ben o kadar iyi bir yarışçı değilim. Mesela önüme geçerse çarparım. Toplayamadı. <laughs> Hocam. Bak bak bak, bu da yapıyor yavşak. Yaptı. Vallahi bir şeyler yaptı. Ama ben onu yakalayacağım lan bu yarış sonuna kadar. Gör baksın. Fren yapmayacak mı o şimdi? Yapacak. Ya aga çok. Son restartım. Kusura bakma, öyle restart yapmak zorundayım çünkü oyun kazanıldıkça değişiyor. Yani ilerliyorsun. Hani bunu yapmazsam aa yok. Çıks çıks çıks. Mesela bak şurada yapsaymışım drift'i. Tamam, burada topladık az bir şey. Az 3.5 4'ten 5. Tamam, burada da topladık hadi ama beni nasıl geçiyor? O da ayrı bir muallak.
Ben de senin yaptıklarını yapacağım. Hadi bakalım, seni bitireceğim ben. Bitmedi. Ama bunu bir gameplay'li ya da bir direksiyon setiyle oynamak daha bir kazanma şansını daha bir arttırır aslında. Büyük ihtimalle yani hatta. Oğlum bitiyor mu yarış? Bitmemeli. Aferin aferin, yavaşla. Senin böyle önünü kesersem ben. Tamam, birinciyim. Hocam birincilikten selamlar. İkinciler ölsün. Alo. Son anda da böyle adam geçilir ya. Çok efsaneyim birader. Neyse arkadaşlar, bu arada buradaki videomuzu da bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak şimdi bu şey oluyor, bak tur oluyor, gördün mü? Mesela ben şu bir diğer oyunda Earl Harper mı ne, o elemanla karşılaşacağım. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.